Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tryndamere oynayacağım. Normalde aklımda hiç Tryndamere oynamak yoktu da karşıya baktım, set aldılar. Dedim ne alsam ne alsam bilemedim. O yüzden Tryndamere aldım. Oyundan bayağıdır böyle çok uzağım arkadaşlar. Uzun zamandır çok uzağım. O yüzden güncelleme geldim onu bile bilmiyorum. Yani şu kulelerin kendini yıkması, inhibitörlerin tekrar devreye girmesi gibi bir güncelleme gelecekti. Geldi mi bilmiyorum. Düşünün onu bile bilmiyorum. Oynayışım da kötüdür. Haberiniz olsun. Çünkü cidden oyundan uzak kalınca bir de başka MOBA da oynayınca buradaki mekanikleriniz biraz gidiyor arkadaşlar. Kanka ben seni döverim ya. Flash'ını aldım da ona doğru gidemedim. Niye anlamadım arkadaşlar. Minyona vurdum otomatikmen, ona gitseydim keserdim. Yani mesela gördünüz değil mi? Hemen hem bilgi eksikliğim var hem mekanik olarak kötüyüm ama toparlarız. Sıkıntı yok. Sadece siz Wild Rift videoların devamını isterseniz abi like atmayı unutmayın. Siz like atmayı unutmazsanız Wild Rift videoların devamı gelir. Like'ı niye istiyorum abi? Video ana sayfaya ve önerilenlere çıksın diye istiyorum. Benim bu kanaldan maddi bir beklentim yok. Zaten maddi bir gelirim de yok arkadaşlar bu kanaldan. Yani bu kanalda ben sevdiğim için Wild Rift çekiyorum. Ha ama izlenmeyince moralim çok bozuluyor. O yüzden aslında like yorum istiyorum. Çünkü videomuz önerilenlere çıkarsa daha fazla insan kanalı görür, keşfeder. LoL'ü seviyorum da abi şöyle bir şey var. Tek başıma giriyorum ya. Mesela Mobile Legends'a tek başıma giriyorum abi. Ben 2 kill aldığım an hemen 2v1, 3v1 atmaya başlıyorum. Oyunun ilerleyen zamanında ise 5v1 atabilecek duruma geliyorum. Ama LoL'de böyle bir şey yok. LoL tamamen bir takım oyunu yani. Bir kanka gelemem ki. Ben nasıl geleyim bu canla? Ha bir de sete verdi, aferin sana. Evet, karşımdaki adam yine gidip skorunu aldı. Hiçbir şekilde müdahale edemezdim ona. Üstünde red de var. Bakar mısınız nasıl dövdüğüne? Neyse 5 level olup bunun kafasına bir zıplarız. Tutuşturumuz da gelir. Tamam. Şuraya bir totem bırakalım. Base'liyor mu lan bu? Yo, tamam. Gireceğim gireceğim, bu 5 olmadan gireceğiz arkadaşlar. Flash'ı da yok.
Buna öldük. Buna yapacak bir şey yok. Tamam. Karşımdaki rakibi kestim en azından. Diana'nın gelmesi biraz anlaki bir pozisyondu. Mahvolmuş kralın kılıcı çıkıyoruz. Ondan sonra da fırtına biçen çıkarım. İlkten fırtına biçen de çıkıyorlar da abi ben her türlü mahvolmuş kralın kılıcını daha çok seviyorum. Mid'de durumlar ne? Akali'nin ölmesi kötü oldu. Zed'i kastırmayalım. Karşı kırılgan. Ben eğer öne geçersem bir şeyler yapabiliriz. Set koridoru her zaman zorlu bir koridor oluyor abi. Seti de çok seviyorum. Ben yarın bir gün de set videosu çekeyim. Hop. Koridoru aslında dondurmayayım ya. İtelim koridoru. Oğlum sabahtan beri 3. yeteneğe basıp geri kaçmaya çalışıyorum. Vallaha basmıyor, billaha basmıyor. Ya da ben geri zekalı gibi benim bu skill'leri biraz büyütmem lazım abi. Bana çok küçük geliyor diğer oyundan dolayı. Vallahi 4-5 kere şöyle şöyle yaptım. Atamadım, 3. yeteneğe basamadım. Normalde az önceki pozisyonda ilk beni çektiğinde atacaktım yeteneği. Bunu o base'lemiş olabilir la. Büyük minyonu da kaçırdım. Tamam, Nunu geliyor. Bende de Ghost artı ulti var. Nunu onu çarptır yoksa ben ölürüm kankam. Kes onu. Tutuşturum da var. Güzel. Cidden yapabileceğim maksimumunu yaptım burada. Diana mid'de. Aynen, beraber itelim burayı. Oo, Diana'yı kastırmayalım lan. Çok agresif bir girişti benimki. Baya baya adamın kulesinin sonuna kadar gittim. Neyse ki kesebildik. Kesemeseydik ve de üstüne de ölseydim baya kötü olacaktı. Şu fırtına biçeni de çıkalım. Ayakkabıyı büyü direnci çıkacağız mecburen. Omurga kıran alıp koridordan oyunu mu bitirmeye çalışacağım yoksa diğer türlü mü oynayacağım onu düşünüyorum şu an. Bak set geliyor abi, gelemiyorum, haberiniz olsun. Heh. Ultisi yok, devam. Helalsin ben onu. Aslansın kankam. Az önceki pozisyonu iyi ki yapmışım sana ya. Vallahi bak buna feda olsun. Artık Nunu için ölsem bile ben gam yemem abi. Seviyorum böyle oyuncuları vallahi. Yani mantıklı oynayan oyuncuları seviyorum. Bak kulenin hemen aldı orada flash olduğu için agrosunu, yani kuleyi kendine vurdurttu. Benim çünkü flash'ım yok. Ben oradan çıkamazdım kuleyi ben alsam. Helalsin kardeşim. Artık senin için ölsem de gam yemem ben. Helal.
Ejderi de verdik. Alamete girebilirim ya. Şuradan bir plate daha alayım da. Tamam. Koridoru hızlıca itip alamete gidebilirim. Benim şu an her şey var. Ben buna gelme bak. Gelme kardeşim. Her şeyim var. Az önce hiçbir şeyimi kullanmadım ben sana. Diana üstte ya. Ben bir alamete gireceğim arkadaşlar. Girmem gerekiyor yani. Karşı jungle üstteyken bunu almazsam kötü olur. Zaten ejderi verdik. Helal lan Zeri. Bu arada Zeri ilk yüzde arkadaşlar. Görünüyor biliyorsunuz ki. Sunucuda ilk yüzdeymiş. Sunucum al sen bunu. Helal lan. İyi topladık orayı. 4 kill çıkartması harika. <sighs> Özür dilerim. Vallahi bilerek çalmadım ya. Abi koridora erken gitmek için attım 3. yeteneği, adamın yampirisini çaldık. Base'leyeceğim birazdan. Fırtına biçeni direkt bitirsem mi ki acaba? Dur şu kuleyi açalım. Oğlum. <laughs> Allah Allah. Boş boş hit yedik lan kuleden. Ben niye şımarıyorum ki ya? Fırtına biçeni bitirdim. Vurma Gromp. Oha ya. Buraya kadar da gelmezsin kanka la. Buradayım set gel. Shutdown'u kim aldı lan Zeri'nin? Sıkıntı yok. Ben iyi kastım. Gold'umu da iyi bakayım bir. 7K gold'um var. Tertemiz gold'umuz var. İyi kasmışız. Karşı kırılgan, böyle devam edersek kazanacağız gibi. Al kankam lan al. Ha. Sen al, ben zaten red'i buradan alıyorum. Şimdi pasif dolu değil abi. Şuradan biraz vurayım, o kuleyi denerse öyle keseriz. Pasifi dolduralım ki kritik vuralım. Set isteyecek mi kuleyi? İstemez olur mu la? İstemez olur mu la? Öldüm. Daha iyi oynayayım. Zed'i kesebilirdim ya. Zed'i kesebilirdim. Belki ölmem diye kaçmaya çalıştım. O kaçmaya çalışma beni bitirdi. Helal Zeri.
NT. Öldüm, yok ölmedim. Of, ikisini de kesti herhalde Diana. Ayo. Zeri tarıyor abi. Lulu ultisi. Lulu ultisi. Muhteşem oldu. Varus'un cana bak. Ya kaçmaya çalışmasaydım eğer vallahi kesiyorduk herhalde. Bir ebedi kılıcı çıkalım çünkü hala şeye karar vermedim. Koridor mu itsek, dümdüz oynasak mı ona? Ora problem yaratabilir bize. Aa, Nunu bitirdi orayı. Helal. Ama bir tık fazla zorladık sanki. Benim de ultim yok. Gelsem bile ne yapacağım orada bilmiyorum. İyi güzel Zeri. Orada da üstte de gölgesi varmış ya. Bizimkiler burayı birazcık fazla zorladılar ya. Yetişti mi lan? Yok. Ulti de boşa gitti. Ulan Akali. Ay bizim Akali hiç kasamadı. Onu toparlatmamız lazım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben aslında Zed'e daha doğru oynasaydım bunların hiçbirini yaşamazdık. Ölmem dedim. O yüzden kaçmaya çalıştım. Kaçmaya çalışmayıp Zed'e vursam kesmiştim onu. Üçü benim üstüme koşuyor. Benim bir ayakkabıyı tamamlamam lazım ya. Karşı kırılgan ama kırılgan oldu. Bir yandan da çok vuruyorlar abi. Güzel. Ultisini yemedik Varus'un. Zeri almasan mı kankam? Geri zekalı mısın sen? İt gibi kasmış daha gelip benim kurdumu alıyor. Götüne mi sokacaksın kankam o kurdula? Şurada ebediyi tamamlamaya çalışıyorum ya. Setin karşısına gideceğim. Abi ya saldıralım ya ben gideceğim koridoruma bak. Arkama geçerse kesebilir. Atamam, kesemedi. Güzel. Lan tutuşturu Varus'u atacağıma otomatik bastım, canı az olanı atar diye ters tarafa attık. Kim yaşıyor? Lucian çalıda mı acaba? Bir bakayım. Bunları doldursam Lucian'ı tekleyebilirim. Tam base'de o. Şımarmadan gitmem lazım. Ebediğimizi bitirdik abi. Base'leyelim artık. Güzel.
Yemin ediyorum biliyordum ya. Böyle bir <laughs> gerizekalılık yapacağımı biliyordum. Git diğer tarafta base. Vallahi biliyordum ya. Benim kendi gerizekalılığım arkadaşlar. Hiçbir şey değil bu. Ama ne vurdum lan? Zed'i yamulttum öyle. Bir de pasifim açık değildi. Demek ki Zed'e 3 vuruşta keserim ben. Yük fullken, pasif fullken. Vallahi biliyordum ya. Dedim ya şımarmanın anlamı yok base atan. Niye şurada atıyorsun ki? Yürü gel burada at. Bu şurada at işte. Eşek kafam. Zed de yarın yokmuş gibi geldi. Kendi eşekliğimi öldüm tamamen. Direkt kendi eşekliğim. Kestiniz onu ya. Tamam. Bunun da şeyini alırız. Dur bir iki tane vurayım yardım için. Güzel. Nereden baksan iyi abi, beleşten mavi. Yakalanmış bizimkiler, geliyorum. Tamam, çıkacağım. Ultiyi şimdi harcamayalım, birazdan harcarız. O Zed'e saldırmak istiyorum ya. Oğlum hepinizin canı az, çıkın. Ben de can bastım kendime bak. Gereksiz. Üstün kulesini açarız. Bizimkiler gereksiz zorluyorlar bazı yerleri. Okey. Hemen buranın kulesini açıyorum abi. Bütün koridorların kulesini açalım mis gibi. Tek koridordan oyun çok zor biter. Yani midden tek başına bitemeyiz. Set geliyor. Ultim var. Her türlü savaşırım. Arkasından da kimse gelmiyor gibi gördüm. Bay bay. Dedim Varus'u daha rahat keserim. Bir deneyelim ucundan dedim de olmadı. Aslında ölümün dansını çıksam ben iyi olur. Abi omurga kıran çıkmayacağım galiba arkadaşlar ya. Koridor ittirmiyoruz ki, sürekli sağdayız soldayız. Bir daha ölmemeye dikkat edeceğim ama. Sıkıntı çünkü biraz.
Böyle bizimkiler mesela savaşırken rakipten 5 kişi buralardayken ben şöyleden girdiğim bir pozisyonda 4 kişi 3 kişiyi çok rahat çıkartırım. Öyle bir pozisyon aramamız lazım bizim. Zeri'yi de hiç oynamadım. Bilgisayarda 2-3 kere oynamıştım. Wild Rift'te hiç oynamadım, bir oynayalım. Acaba şeyi nasıl, düz vuruşları analog gibi mi böyle? Nereye atsak oraya mı gidiyor? Çünkü bilgisayarda düz vuruşları farklı Zeri'nin. Otomatik değil, böyle basıp basıp vurmuyorsunuz. Hedefleyip vuruyorsunuz da. Neşe girebiliriz. Nunu tank değil mi? Tank tamam. Ya Zed ne oldu şimdi o kadar vurdun da. Çalma. Ultim var, ghost'um var, saldıracağız buraya. Haritadan oraya bakıyorum. Abi ölmeyeyim lütfen burada. Hay anasını avradını, nasıl öldüm? Kimden stun? Varus'un ultisi mi ya? Beni çok counterlıyor Varus'un ultisi. Abi şu Lulu'nun ultisini Zeri'ye ya da bana atması lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Ben nasıl öldüm ya? Anasını avradını. E burada da Varus ultisi görünmüyor. Ben neyden stun yedim oğlum? Acaba 3 yetenek görünüyor herhalde, ondan da olabilir. Hay sokayım ya. Anasını avradını. Ölümün dansı da bir bitmedi. Karşı yetişti bu arada. Bizim baron almamız lazım. Şu Zed'e çok gıcık kaptım ya. Vallahi şu Zed'e çok gıcık kaptım. Baksana. Az önce üçüncü, şimdi üçüncü yeteneği atacağım ama gene ikinci yeteneği attım abi. Elim inanılmaz soğuk ve hiçbir şekilde istediğim şeyleri yapamıyorum. Bahane değil yani, söylüyorum, oynayamıyorum şu an. Kardeşim sen gelme, seni gördüler ya la. Onu ben keselim oğlum. Onda bir benim meselem vardı. Bence de baron.
1, 2. Gir Baron abi, karşının jungle da yok. Alın gelin işte. Zed'i kesmemiz iyi oldu ya. Çok gıcım abi o Zed'e. Keşke ben kesebilseydim yani. Çalda şimdi benim yanıma çıkacak. E ne oldu Varus? Ultini dodge'layınca bir şey yapamadın. Varus'un ultisini yesem yine ölecektim arkadaşlar. Yani Varus'un ultisi beni çok counterlıyor. Benim counter'ım kitle kontrol etkisi. Stun falan yani Master Yi gibi düşünün. Bu şampiyona stun yiyince bir bok yapamıyorsunuz. Helal takım. Ölümün dansını almaya gitmeyeceğim galiba çünkü bitireceğiz. Siz aldım sayın abi. Yani bir item eksik kalacak. Güzel. Seride ilk yüzde olmasının hakkını veriyormuş şimdi. Yalan söyleyemem. Seride ilk yüzde olmasının hakkını verdi. Hop. %32. Zeri %39 vurmuş. Ben %32 iyi vurmuşuz lan. %10 şey Akali tam performans gösteremedi. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse ve Wild Rift videolarının devamını istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bay bay.